Evet abiler, selamun aleyküm. Abi markacı abimizin yanına geldik. Şimdi bir çift şöyle boz dumanlı, benekli, takkalı.
Bunlar eş değil. Bunun yumurtasını biraz önce ikilemişti, çektim.
Tamam. Şimdi bunların ikisini takımlayacaksınız abi. Ben kuşların devamını da göstereceğim. Abi sen de kuşlarını bir anlat da iyi kötü.
Bunlar 15-16 yıldır beslediğim, emek verdiğim kuşlar adam.
Evet. Bunları sen şimdi ben söyleyeceğim gerçi de sen bir oyun sistemlerini falan sen de bir...
Ama bunlar meşhur. Bunlarda mesafe atma fazla.
Evet.
Uzun giden kuşlar. Bunları bilen bilir zaten.
Aynen öyle. Şu yavruyu da vereceğiz değil mi abi?
Bunu da verelim.
Onu da vereceğim. Abiler ben kuşların hep size devamlarını göstereceğim. Şu yavruyu da vereceğiz.
Bunu da artık. Buradan başka...
Evet buradan dört. Bir takım da beyazlarımızı ver abi artık.
Bir takım da beyazlardan.
Yani bu beyazları veren alana kadar abi biz herhalde ben 1,5 aydır markacı amcamla pazarlık yapıyorum abi. Şu beyaz dişi hiç uçmadan oyun söken dişi bu.
Allah
Hiç uçmadan bu yavru ekesi eşe gelmiş. Şu da erkeklerden bir tane.
beyazlara kıyamıyorum yani. Onu da sen istedin diye götürün. Yoksa beyazlardan dışarı çıkartmıyoruz adam.
Evet. O, abi bu kümeste normalde dumanlılardan, bu boz dumanlılardan, bu kuşlar hep aynı kuşlar abi. Alanda hakikaten çok kaliteli kuş alır. Bu bir kuşlarda atma gezme var. Doğru mu Yunus abi?
Tabii tabii. Bunlar mesafeli atma var.
Bunlarda mesafe de var. Şimdi burada bunları da laf olsun falan diye de söylemiyoruz. Beyazların beyazların hep devamları da burada abi. Şöyle bakın hep koca ekeler. Şöyle çek beyazları görsünler abi. Çek şu beyazları abi. Çek, hep beyazlar sınıf.
Beyazlar sınıf.
Yani buradan normalde beyaz, meyaz, boz dumanlı çıkmaz. Bu kuşların devamını çek abi. Hı.
Bunlar dumanlılar.
Onlar da dumanlı.
Dumanlı yavrular.
Böyle dumanlı da düşer bu kuşlardan. Bir de dışarıyı da çek abi. Çek şurayı da. Heh. Gel şimdi. Gel abi. Gel abi. Gel. Gel abi. Gel abi. Şimdi dur. Şimdi yayındayken ben bir söyleyeyim de. Gel Ufukcuğum.
Geldim abi.
Şu beyazları da ben götüreceğim. Ne derse desin. Doğru mu?
İki ağız üstünü sen götürdün zaten.
Ben götürdüm bu kuşları. Bu kuşları da ben götüreceğim abi. Büyüsünler. Bu beyazları da ben götüreceğim. Oradaki beyazların ince bir takımları kırılmış. Çek abi o boz dumanlıların devamlarını, beyazların devamlarını hepsini çek abi.
Bunlar
Şu bizim götürdüğümüz kuşların alt yuvalarını falan hep çek abi. Burası tek kanal abi. Bu kuşlar tek kanal. Bu kuşların içine hiç kuş girmiyor.
yabancı kuş sokmuyor bunlar.
Yabancı kuş sokmuyor.
Kendi işlerine.
Yunus abi hakikaten bu kuşlara kendini adamış bir abi. Şöyle de tut abi. Şunları da göster. Ebekeleri göster. Size gönderdiğimiz kuşların hep devamları bakın. Kuşlarda ciddi anlamda mesafe var.
Atma var. Atma var. Hepsi fotokopi gibi. Hepsi birbiriyle aynı abi. Tek kan kuş. Evet abi. Bugün biraz geç kaldık. Şu yavruları da götürürüz abi. Gel. Şu yavru.
Beyazlara geldiğimde onları da götürebilin bak.
Heh.
Bir çift de onlar var.
Bu kümesten de herkes kuş alır mı?
Yok abi, herkese kuş yok.
Herkese kuş yok. Bunlar Yunus abiyle benim diyaloğum falan farklı abi. Ben sabahtandır beri Yunus abiyi bekliyorum gelsin diye. Bu yavruları da alacağım abi hep size. Bakın şöyle yavrulara. Bu yavrular büyüsün. Bunların da sözünü aldım yani. Bunlar Allah nasip eder ölmezler. Tüylerini müylerini koca koca yapmışlar maşallah. Hakikaten size gönderdiğim zaman o aldıklarımız da bunlar da bunlar çok başarılı olan kuşlar yani. Bir Ankara biliyor, doğru mu Yunus abi?
Tabii tabii, bu kuşlar bilmez kuşlar.
Bunlar bir Ankara bilir abi. Bunlar orijinal bir de yani bu kuşlar. Öyle hani aralarına kan girme man girme yok abi.
Bunların çoğu kuyruğu kalabalıktır. Bak o kuş 12 yaşında, 12 yaşında kendi yavrum hala beslerim.
He.
Hiç sağa sola vermiyorum.
Beyazlara bakın abi maşallah.
O ebe dişi. Yavruların annesi o.
Evet.
Haftaya 10 gün sonra yeme vurur götürür.
O size çıkacak yavruların falan hep anneleri babaları hep bu kuşlar abi. Bu kuşlar.
Yavruya kusuyorum.
Bu da yavruya kusuyor. Yavruları da bunlar zaten. Evet abi, akşamleyin saat 9'da görüşmek üzere. Canlımız var abi. Az özgüne çok kaliteli kuşlarla. Şu yavruları da göstereyim de bunların hepsini ben getireceğim abi size. Bunlar biraz daha büyüyünce hepsini ben alacağım bunların. Ha, devamlarını da çıkartıyoruz. Bunları da hep alacağım abi. Evet abi, akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.